Bugün size dünyadaki toplam para ne kadardır ve siz bunun ne kadarını oluşturuyorsunuz, size bunu anlatacağım. Eğer ne kadar zengin olduğunuzu test etmek isterseniz global rich nokta com sitesine girerek test edebilirsiniz. Zimbabwe'deki bir insanın sizin yüz elli bir saniyede parasını çıkarabildiğiniz kolayı alabilmesi için toplam bir saat çalışması gerekmektedir. Ganalı insan için ise bu yedi saate denktir. Ayrıca aylık gelirinizle Kazakistan'daki yüz on dokuz doktorun aylık maaşını ödeyebilirsiniz. Elimizdeki her yüz kağıt paradan bir tanesi istatistiklere göre önümüzdeki yıl cinayet işleyecek birinin eline değmiş bir paradır. Türkiye'de almadığımız para üstleri veya unuttuğumuz paraların toplamı dört milyar T L değerinde, yani İstanbul'da dördüncü köprüyü yapabileceğimiz değerde. Dünyadaki tüm nakit paranın toplamına M sıfır denir ve bu miktarın beş trilyon Amerikan doları olduğu tahmin edilmektedir. Fakat bu para dünyadaki tüm dönen paranın yüzde onu bile değildir. Videoyu bitirmeden önce size küçük bir bilgi verelim. Eğer elinizdeki paranın yarısından daha fazlası yanmamış ise veya hasar görmemiş ise bunu Merkez Bankası'na götürüp yenisini alabilirsiniz. Lütfen kanalımıza hala abone değilseniz abone olup görüşlerinizi de yorum olarak belirtmeyi unutmayın.